Kosova'ya geldiğinizde havaalanı dışında şöyle bir otobüsleri var. Şehir merkezine gidiyor. Ben de şu an kalkmasını bekliyorum. iki saatte bir gidiyor arkadaşlar. üç euroya gidiyor yani geldiğinizde daha ucuz olsun diye bir ayı kullanabilirsiniz taksiye para vermek yerine. Ben de şu an bekliyorum. Geçti. Şu an Priştine meydandayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Markete gidiyorum. Normalde bugün Makedonya'ya gidecektim. Uyanamadım. Yarın Makedonya'ya gideceğim otobüsle. Ee, otobüsle daha ucuz oluyor. Ama tren de gidiyordu. Ben tam fiyatlara bakmadım. Otogar buraya yakın. Ve bayağı canlı, hareketli burası. Dün gece geldim, hostele yerleştim. Hostelin videosu da gelecek. Dün gece bayağı meydan kalabalıktı. Hareketliydi. Hava burada serin. Hava çok iyi burada. Bayağı uzun bir meydanı var buranın. Şöyle düşünen adam heykeli var. Şu an şöyle Kosova ve Arnavutluk bayrağı var yan yana. Aynen gördüğünüz gibi. Zahir Pajaziti. Sebze reyonu şu şekilde. Bir tane muz aldım. otuz altı yumurta dört euro. Türkiye'den gelen limonlar var. Bu şekilde sebze reyonu. Su alalım. Burada bayağı çeşit çeşit sular var. Hmm. Hangisi hangisine ait acaba? Hmm.
Şuradan aldım bir tane. Şurada alkol çeşitleri var. Bir de Kosova'nın her yerinde bir de heykel var şöyle. Bütün meydanlarda galiba İskender Bey o. Şöyle uzun bir tane de meydanı var. Her yerde heykel var. Şu tarafa doğru bir yürüyeyim. Yürüyüşe çıktım. Etrafı keşfetmek için. Bakalım neler var. Bir restorana geldim. Şöyle bir tavuk söyledim. üç euro. Yanında ekmek falan getirdiler. Şöyle bir salatası var. Muhtemelen yoğurt mu? Bir tane meze var, sos var gibi bir şey. Şöyle bir tane de ayran istedim. Suyu onlar getirdi. Bakalım ne katacak burası.